Pardon Nilüfer. Ne diyorduk? Şimdi bu aracı şirketle ilgili tüm prosedürler tamam değil mi?
Hı hı. Evet. Başvuru ve kuruluşla ilgili bir eksiğimiz yok.
Peki sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Yani ben iyi bir fikir olduğuna inanıyorum ama bir sorun çıkmaz değil mi? Sence bu yaptığımız doğru bir şey mi?
Yani yanlış değil. Yani kim isterse bir şirket kurabilir değil mi? Yasal herhangi bir sorun yok. Yalnız duyulursa itibarımız açısından iyi olmaz. Yanlış anlamalar olabilir. Biraz riskli bu yüzden.
Biz zaten itibarımızı yeniden kazanmak için bu hamleyi yapıyoruz. Bu haksızlık sonucu kaybedilmiş bir itibar sorunu. Yeniden eski günlere dönebilmek için risk almak zorundayız.
Elbette öyle. Sen bana bakma. Her şey düzelecek inan. Yalnız biraz daha gecikirsek Bahar'la aramız bozulacak.
Tabii Pınar'la da.
Efendim?
Yok bir şey. Hadi çıkalım.
Allah.
Ay. Ay. Ay Orhan öldürecektin beni.
Kusura bakmayın abla. Korkacağınızı düşünemedim.
Ay tamam tamam neyse.
Bir sorun yok ya abla.
Ne gibi Orhan?
Bu saatte buradasınız. Kapıda falan kalmadınız değil mi?
Ay yok Orhan. <laughs> Hava almaya çıktım ben. Yok sorun falan. Hadi sen git yat.
Peki iyi geceler.
İyi geceler. İnşallah. <laughs> Dur. <laughs> Dur, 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 dur.
Ne?
Bak sana ne getirdim, bakmayacak mısın?
Ne getirdin? Çok güzelmiş.
Aa.
Boşuna gelme Gümüş abla.
Niye?
Taksi maksi yok.
Ya nasıl yok ya?
Bütün durakları tek tek aradım. Adamı deli eder bunlar abla. Yok yok yok. Hiçbirinde bir tane taksi yok. Beklerseniz 15-20 dakikaya kadar gönderim diyorlar.
Ama olmaz ki, geç kalırım.
Abla ben bırakayım diyeceğim ama Rukiye'nin kontrolü var. Onu götürmem lazım.
Yok canım, sen Rukiye'yle ilgilen de. Dur ben bir Pınar'a bakayım. Pınar bırakır beni, sağ olasın.
Yardım edemedim ki abla ya.
Pınar!
Annem nerede? Annem yok.
Banyodadır hayatım. Pınar!
Annem yok.
Olur mu öyle şey ya? Hatırladım ben. Ben unuttum, aptal kafam ya. Sabah erkenden yürüyüşe çıkacağım dedi. Hatta dedi ki Defne merak eder, mutlaka söyle ona. Vallahi bak. Hadi git sen anneannenin yanına, ben de işe gideyim. Fırla. Hadi fırla. Allah Allah, nerede bu kız ya?
Ah. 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 Ay. Of Onur ya, uyuyakalmışız. Of. Bin kere söyledim sana. Millet çıldıracak şimdi. Niye izin verdin burada kalmama? Of, Gümüş arıyor. <clears throat> Efendim Gümüş.
Neredesin sen Pınar? Hangi arkadaşın? Yok hayatım, önemi yok tabii de. Ne bileyim ben, şaşırdım, Defne burada. E sen niye söylemiyorsun peki?
Gümüş, bak tamam ama kimseye söylemeyeceksin.
Tabii canım, ne oluyor?
Bak yemin et.
Pınar tamam.
Ay tamam tamam tamam. Onur'da kaldım ben. Ne?
Yani?
Yani birlikteyiz işte.
Kızım bu çok güzel bir şey. Ne var bunda? Niye kimseye söylemeyecekmişiz? Kocanla birliktesin sonuçta.
Sonra anlatırım, tamam mı?
İyi tamam. Ben ne diyeyim size ya? Alemsiniz ha. Ben zaten anlamıştım senin bir şeyler çevirdiğini. Hadi öpüyorum. Çok sevindim. Selam söyle. Hadi tamam.
<laughs> Ya. Ya.
Bir de ben bakayım bakalım yürüyüşe mi gitmiş annen? Aman çocuğum bismillah de. Bu ne acele?
Anne Gümüş'ü gördün mü?
Görmedim.
Ben gördüm ama gitti.
Tamam ufaklık, sağ ol.
Hadi kızım.